Merhabalar, bugün kritik bir konuyu konuşacağız. Evrensel insan olarak mimarın empatisi. Mimarlar daima başkalarını mutlu edecek ve onların işine yarayacak tasarımlar yapmanın peşindedirler. Yani mimarlık haz ve hümanizma işidir. Yani sen bir başkasına öyle tasarımlar yaparsın ki o artık daha mutlu, daha bayındır, daha letafetle, daha keyifli bir yaşantıya sahip olur senin yaptığın tasarımlarla. Mimar kendisini herkesin yerine koyabilen, hatta her şeyin yerine koyabilendir. Şimdi ben size desem ki bir konut yerleşkesi tasarlayalım. Ama bu kez konutu kullanacak olan canlı türü başka bir şey olsun. Durun bakayım, ben şu Mimarlık Öğrencisi Misin kitabında bir öyle bir varlık t- tasarlamıştım. Oradan okuyorum size. Sen de dinle Baykuşlar G P T bunu.
Tabii ki Havva Hocam.
Aquafinalar yüzleri soluk ve gri bir görünüme sahiptirler. Derileri açık alanda kaldıkları zaman kuruduğu için günün dört saatlik bir kısmını mağaraların içinde oluşan su birikintilerine girerek geçirirler. Oldukça atletik bir vücut sahibine sahip olan bu varlıkların yetişkinleri iki ile iki buçuk metre civarındadır. Çocukları ise erken gelişir ve on sekiz yaşına gelmeden iki metreye yakın boya ulaşabilmektedirler. Yemekleri genellikle mantar ve haşlanmış balıktan ibarettir. Bir diğer yiyecekleri ise mağaraların ağız kısmında ve kayaların aralarında yetişen marula benzeyen bitkilerdir. Aquafina'nın bir de başka bir türe komşuluğu vardır. Hani konu çözeceğiz ya, şimdi ikinci bir tipoloji oluşturuyoruz, tamam mı? Bunlar iki yirmi boylarında, elleri ve ayakları perdeli olan, bilimsel araştırmalar yapan zeki canlılardır. Gün ışığında görme engelleri olduğu için gün boyunca yer altındaki laboratuvarda bilimsel çalışmalar yaparlar. Aquafinalar ilerlemiş teknolojileri sayesinde evlerinde oluşturabildikleri yer çekimsiz mekanlarda uyuyabildikleri için mağaralardan bağımsız yaşamaya başlamışlardır. Şimdi diyelim ki biz bu, bu canlıya bir konut tasarlıyoruz. Hani kendimizi onun yerine koyacağız. Yani onunla empati yapacağız. Alıştığımız kalıpları yıkmak, çok güçlü bir empati yeteneği kurarak bina programı oluşturmak gerekiyor ya. E, bu aquafinalar için üretilecek söz gelimi mutfak biriminde ne gerekiyor? Hani bunlar bitki yetiştiriyor ve dolayısıyla da marul, marula benzeyen bir şey yiyor ya. Demek ki bunlara bir sera yapmam gerekiyor ki rahatça beslenmeyi çözebilsinler. Mutfağa bağlantılı bir serası olması gerekiyor ihtiyaç programında. Söz gelimi bunlara biz tavan yüksekliği alıştığımız gibi üç metrelik mekanlar üretebilir miyiz sence?
Aquafinaların özelliklerini göz önüne aldığımızda standart üç metre tavan yüksekliği onlar için yeterli olmayabilir. Belki yer çekimsiz ortamlara uyum sağladıkları için daha geniş, esnek ve ferah alanlar tasarlamak daha uygun olabilir. Ayrıca onların ihtiyaçlarına yönelik sera ve laboratuvar alanları da düşünülmeli. Empatiyle tasarlanan bu tür mekanlar onların yaşam kalitesini arttıracaktır.
Ha işte tam da bu böyle bir şey. Konut dediğinde eğer canlının her kime hizmet yapıyorsan paydaşlarının yaşantılarını, beklentilerini, boyutlarını, ihtiyaç duydukları boyutları, ekipmanları, o kentsel örüntüye dair girdileri, her şeyi ama her şeyi, yani yaşama dair her şeyi anlamak durumundayız. Eğer bunu anlayamazsak biz bir mimar duyarlılığında tasarım yap- yapamıyoruz demektir. Dolayısıyla da mimarın empatisi çok önemlidir.
Kesinlikle katılıyorum. Empat mimarlar tasarımlarında başkalarının duygularını ve ihtiyaçlarını ön planda tutan, kullanıcıların perspektifinden bakabilen mimarlardır. Bu mimariyi daha insancıl ve yaşanabilir kılar.
Evet, şimdi bu işlev meselesine gelirsek, Le Corbusier'in çok sevdiğim bir sözü var ve bence mimarların bu söze uygun zihin haritası geliştirmesi gerekiyor. Diyor ki, ihtiyaca cevap veren güzeldir. Hani dedin ya estetik ve işlev. Aslında bu ikisi ayrılmıyor. Yani sen ihtiyaca cevap vereni yapmışsan aslında estetik de bir şey yapmış oluyorsun. Hani burada formlarla oynamak, kendi kişisel kaprislerimizle, biçimler, malzemeler, bunlara girmeye gerçekten gerek yok. Neye gerek var? İhtiyacı anlamaya gerek var. Karşımızdakinin tam olarak ihtiyacı ne? Bunu anlamaya ihtiyaç var. Fakat bu ihtiyaç dediğimiz de öyle basit bir mevzu değil. Maslow'un ihtiyaç hiyerarşisi hakkında her mimarın fikrinin olması gerekiyor. Bu piramit neyi anlatır? Eminim hepiniz biliyorsunuzdur. Eminim bütün dinleyiciler bu Maslow'un ihtiyaç hiyerarşisini biliyordur. Ama bilmiyorsa da lütfen bakın ve öğrenin. Kısaca basamağın en altında beslenme, dinlenme, barınma, giyinme, hareket, üreme, hava, su gibi en temel fizyolojik ihtiyaçlar var. Basamağın üstüne doğru çıktıkça bireysel potansiyelin gerçekleşmesi, yeteneklerin kullanılması, kişisel doygunluğa erişme hali gibi kendini gerçekleşmeye yönelik saygınlık, sevgi, anlatabiliyor muyum? İhtiyaç dediğimiz şey sadece o alt basamaktaki içermiyor, üsttekileri de içeriyor. Eğer bunu sağlayamazsak mimarlıktan söz edemeyiz.
Havva Hocam, mimarlık sadece fiziksel değil, aynı zamanda ruhsal ve duygusal ihtiyaçları da kapsamalıdır. Maslow'un ihtiyaç hiyerarşisini anlamak, mimarların sadece işlevsel değil, aynı zamanda estetik ve duygusal olarak da tatmin edici alanlar yaratmasını sağlar. Empati bu süreçte en güçlü araçlardan biri. Çünkü insanın tüm katmanlarını anlayarak tasarlamak, mimarlığın asıl amacına ulaştırır. Bu farkındalıkla tasarlanan mekanlar, kullanıcıların yaşam kalitesini yükseltir.
Yani gereksinmelerin ne olduğunu ve nasıl giderilebileceğini anlamak için üstün bir empati yeteneğine sahip olmalıyız. Mimarlıkta kullanıcılar ve gereksinimler belirlenirken boyutlar da çok önemli. Eylem alanları çok önemli. Bir eylemi nasıl yapıyoruz, hangi ölçekte yapıyoruz? Kullanıcının boyutları ne ve o gereksinimi gidermek için nasıl bir eylem alanı gerekiyor? Bunun için uzunluk, genişlik, yükseklik, ağırlık, çevre boyutları gibi antropometrik boyutlar öğrenilmeli. Le Corbusier tarafından altın oran ve insan ölçüleri kullanarak geliştirilmiş modül sistemi mimarlık literatüründe sıklıkla karşılaştığımız bir veri. Çevremizi ve eşyalarımızı boyutlandıran vücut ölçülerimiz, öyle değil mi? İnsan boyu ve diğer ölçüleriyle çevresine oran, ölçü ve ölçek kazandırır. Bu yüzden bizim en önce mimar olarak kendi beden ölçülerini öğrenmemiz gerekli. Bir mimar kendi boyutlarını bilmeli ama sadece boyutlar değil, çevresel faktörleri, iklimsel etkiler, ışık, ses, ısı, sosyal ortam, toplumsal etkiler, bunları ve bunların getirdiği gereksinmeleri de fark etmelidir, bilmelidir.
Duyular da önemli. İşitme, dokunma, tatma, koklama ve görme duyuları da tasarımlarda dikkate alınmalı. Bu unsurlar mekanın kullanıcılar için daha yaşanabilir ve işlevsel olmasını sağlar. Empati tüm bu faktörleri bir araya getirme yeteneğidir.
Evet, bu duyusal düzenlemeler içerisinde söz gelimi az gören insanlar için renk farkı ile kapıların belirginleştirilmesi, işitme engelliler ve yaşlılar için sesli uyarı sistemleri, görme engelliler için dokunma yoluyla algılamaya yardımcı yüzeyler gibi özel detayların yanı sıra literatürde herkes için tasarım yaklaşımı olarak bilinen yaklaşımı da içermelidir. Bu konuyla ilgili olarak ben Osman Tutal Hoca'yı çağırmak istiyorum. Çünkü bu konuda akademik çalışmaları var. Yani buraya çok girmek istemiyorum. Bir sonraki bölümde Osman Hoca'yla konuşalım bu mimari açıdan engelli bireylerin ve herkes için tasarımın, evrensel tasarımın, yani sadece bir rampa yaptım, işte engelliler buradan gitsin hikayesi değil bu. O kadar basit değil.
Çünkü empati ve eş duyum, başkalarının içinde bulunduğu durum ve davranışlardaki motivasyonu anlamak ve bunu içselleştirebilmekle ilgili. Yani dedik ya, mimar kendisini herkesin yerine koyabilendir. Hatta her şeyin yerine koyabilendir. Olmayan bir varlığa bile Aquafina gibi üretim yaptığında empati duygusuyla yapar. Peki mimar, bu mimarın empatisi sadece canlı türleriyle değil, tüm yapılı çevreyi ve onlarla ilişkili biçimlerini de kapsayan geniş bir kavramsa bir binayla empati kurabilir miyim? Şimdi sana çok ilginç bir şey anlatacağım. Ben Selçuk Üniversitesi'nde görev yaparken, sonra Konya Teknik oldu işte orası. Tam Karatay'ın karşısında bir binamız var bizim. Yani Karatay Medresesi, düşünsene on ikinci yüzyılda aydınlanma döneminin bir medresesi. Oraya ilim yapmak üzere insanlar gitmiş. Bizim mimarlık okulu da tam da onun karşısında Mimar Muzaffer yapısı. İnanılmaz güzel bir yapı, taş yapı. Daha sonra orası başka şekilde değerlendirildi. Yani mimarlık okulu oradan başka yere taşındırılmak zorunda kaldı. Şimdi bu Karatay Medresesi'nin hani Anadolu Selçuklu döneminin en nadide eserlerinden olup bir taç kapısı var ve bizim mimarlık okulumuzun kapısıyla karşı karşıya. Yani bunlar birbirleriyle aslında konuşuyorlar. Öyle gibi hep hayal ederim. Çünkü o da bir eğitim yapısı, bizim mimarlık okulu da bir eğitim yapısı. Nasıl bir hikayeleri var? Yani ne der mesela Karatay Medresesi? Şöyle der: Ben Karatay Medresesi, Anadolu Selçuklu on ikinci yüzyılına ait bütün o erdemli, bilgelik, aydınlık döneminin izlerini, işçiliğini, taş işçiliğini, modernizmini üzerimde taşıyorum. Öylesine kendimi onurlu ve gururlu hissediyorum ki taç kapım aydınlanma mekanının kente söylemini oluşturuyor. İşlevsel ve simgesel anlamda da üzerime dikkatle bakarsanız benim üzerimde taş işçiliği birleştiren taç kapının üzerinde bazı simge ve mesajlar görürsünüz ve bunlar adeta dönemin taş işçiliğini göstererek dantel gibi işlenmiştir. Çok büyük bir emek söz konusudur. Beni taşı heykele çeviren büyük bir nezaket söz konusudur ki bu çağımın ruhunu anlatır. Mesela şöyle diyebilir mi bu Karatay Medresesi bize dönüp? Ben aydınlanma mekanı olarak o binek araçlarıyla, söz gelimi atla, eşekle hızla geçen kişinin görsel algısı içerisinde devasa bir kapım var. Ancak sen bana gelirsen ben sana eğilirim, insan ölçeğine inerim. Bu yüzden de iç içe, iç içe bir yapıya kavuşurum. Yani dışarıdan bakıldığında abidevi ama yanıma geldiğinde seni sarıveren, kucaklayıveren bir kapım var.
Ben çağımın ruhunu yansıtıyorum. Çünkü sosyal örüntüme, çağımın teknolojisine uygun olarak biçimlendim. Şimdi biz bunu anlamazsak ve alır bu taç kapıyı gidip bir modern binaya kopyalarsak, tamam mı? Dönemin şu anki malzemesi taş değil, dönemin o işçiliğini, o abidevi yapılıktan insan ölçeğine inmeyi anlatan detayları düşünmeyip bunun aynısını o çağa, on ikinci yüzyıla ait olanı aynen biçimsel olarak kopyalarsak biz bu binayla empati kurmuş olur muyuz? Tarihe saygı duymuş olur muyuz? Yoksa kopyacı ve bayağı bir rüküşlükle en kolayı mı seçmiş ve o döneme, o binaya haksızlık mı yapmış olabiliriz? Dolayısıyla bu empati gücü sadece kelimelerle ve içselleşmemiş davranış taklitleriyle kurulamaz. Mimarlar olarak, mimarlık öğrencileri olarak empati gücümüzü arttırmanın araçlarını keşfetmeliyiz. Nasıl empati gücümü arttıracağım? Nasıl evrensele dair bir algı haritası oluşturacağım? Kimdir bu evrensel özel, e, evrensel insan? Nedir bu evrensel insanın özellikleri? Bunları izin verirseniz kitabımdan okuyorum. Hey, bir de sıkıldıysanız lütfen dikkatinizi verin. Çünkü buradaki kelimeler yaşamınıza aktardığınızda büyük değer katacak, emin olun. Kimdir bu evrensel insan? Evrensel insan, özgürce düşünen, net konuşan, fikri ve vicdanı hür olan, çalışkan, ana dili dışında farklı diller bilen, spor ve sanatla uğraşan, hobileri olan, farklı kültürlerle temasa geçmekte zorlanmayan, kendine ters gelen düşünceyi bile dinleyip anlamaya tahammül eden ve kendi aklıyla karar alabilen. Evrensel insan, entelektüel sinerjisi yüksek, öğrenmeye açık, bağımsız ve yaratıcı olarak öğrenen bireydir. Evrensel insan her şeyden önce zihinsel okuryazardır. Zihinsel okuryazarlık, insan beyninin çalışmasını anlamaya yönelik olarak pratik aşinalığı ifade eden bir deyimdir. Evrensel insan zamanın ruhuna uygun yaşantı kurar ve bu kişinin adaptasyon yeteneğinin yüksek olmasıyla ilgilidir. Bilgisayar ve enformasyon teknolojilerindeki gelişmelere uyumludur ve aslında dijital dostudur. Hiçbir şeyi ve hiç kimseyi ötekileştirmeyen, ön yargılardan sıyırabilen bireydir. Evrensel insan dünyayı deneyimlemeye açıktır. Yaptığı hatalardan öğrenir, dış etkilerden medet ummak yerine inisiyatif alma ve içgüdünü kullanma özelliklerine sahiptir. Evrensel insan doğal dengeyi korur ve doğal olan akışta kalabilir. Barışı bozmaz. Gündelik yaşamda estetik yaşantı geliştirme becerisine sahiptir. Evrensel insan yaptığı işin hakkını vermeye çalışır. Çokluk değil, bütünleşmeye ve nitelik ölçülerine odaklanır. Hadi iyi mimarlar olmak için yüksek empati yeteneğine sahip olabilmek için doğaya saygılı, doğadan ilham alan bir yapıya kavuşmak için okuyalım, gezelim, deneyimleyelim. Hiçbir fikri, kişiyi ötekileştirmeyelim. Benimsemesek bile anlamaya çalışalım. Evrensel insan olmak için yolda olalım, yolumuz açık olsun.
Bugün mimarlığın sadece yapı inşa etmek olmadığını, kullanıcıların ihtiyaçlarını anlamak ve onlarla empati kurmanın önemini vurguladık. Evrensel insan olmanın, özgürce düşünebilmekten doğaya saygıya, sanatsal duyarlılıktan teknolojik gelişmeleri takip etmeye kadar birçok unsuru kapsadığını konuştuk. Empati gücümüzü arttırmak bu yolda önemli bir adım. Osman Tutal Hoca'yı uçarak çağırıp bu konuları daha da derinlemesine konuşacağız. Yolumuz açık olsun.